Çalışmak da ibadettir. Bu biraz aslında günümüz hani modern insanın tırnak içinde bir açmazı ve sürekli söylediği bir laftır. Yani her zaman herkes söyler. Size bunu çok güzel aslında örnek vermişsiniz. Bu nasıl bir ibadettir ki diğer bütün ibadetleri göz ardı etmeyi haklı çıkarır.
Yani böyle değil midir? Şimdi çok fazla duyuyoruz etrafımızda Çalışmak da ibadettir şeklinde bir söylem.
Değil mi? Yani bütün, sadece tek ibadet bu sanki.
Yani şimdi bakın, halk arasında öyle yaygın söylemler vardır ki bunlar çoğu zaman dinin en temel e, emirlerinin, en temel e, esaslarının önüne geçer.
Evet. Doğru.
Şimdi gerçekten bunu sordum. Yani bu nasıl bir ibadettir ki e, gerçek manada ibadet olan her şeyi e, göz ardı etmemize sebep olur.
Hı hı.
Ya da buna bir gerekçe olur.
Hı hı.
E, şimdi insanlar aslında bakın o kadar kolay düşüyorlar ki şeytanın tuzağına. Şimdi dünyada, yeryüzünde şeytanı en fazla sevindirecek şey nedir diye sorarsak, kul, kulun Allah'tan uzaklaştığı oranda şeytan kula yaklaşır.
Hı hı.
Dolayısıyla e, kulun Allah'tan uzaklaşması şeytanı en fazla sevindirecek şeydir hayatta.
Hı
İşte şeytan bu tip bahanelerle, bu tip vesveselerle insanları Allah'tan, dini gerekliliklerden uzaklaştırmaya çalışır.
hı. Hı.
Şimdi çoğu etrafımızda gördüğümüz insanın çeşitli bahaneleri var. Mesela diyorlar ki işte biz çok yoğun e, şartlarda çalışıyoruz.
Evet, zor koşullarda.
Çok yoruluyoruz.
Hı hı.
E, ama bakın, insan dünyevi bir menfaatiyle ilgili konu olduğu zaman günlerce, aylarca başını dosyalardan kaldırmayabiliyor.
Hı hı.
Ya da e, kendi hem bedensel hem zihinsel sınırlarını zorlayacak şekilde e, dört elle sarılabiliyor bir işe. Ya da
Mesela ben bu program için bu kitabı birkaç saatte okudum.
evet.
Gece yani sabaha kadar.
Yani ya da dikkat ederseniz biz e, ulaşmaya çalıştığımız bir hedefimiz varsa o hedefe ulaşmak için her türlü yol deniyoruz.
Yani. Hı hı.
Her türlü alternatifi deniyoruz, zorluyoruz.
Kesinlikle. Sabahlıyoruz, geç gündüzlemiyoruz.
Araya insanlar sokuyoruz, sabahlıyoruz, dediğiniz gibi uğraşıyoruz. Yani demek ki insanın kendini kandırmaması lazım. Yani biz dünyevi bir menfaatimizle ilgili bu kadar çırpınıyorken Allah'ın bize vermiş olduklarının yanında bizden istediği bu kadar küçük, bu kadar e, e, kolay yapılabilir ibadetlere vakit bulamamayı bahane etmek gerçekten çok e, adaletsiz, gerçekten çok e, nankörlük diyebileceğimiz bir tavrı ortaya çıkartıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, çünkü dediğim gibi yani insanın aslında bu gündelik işlerle ilgili, ilgili planladığı şeylerin hiçbirinin öldükten sonra kıymeti, önemi kalmayacak. Şimdi mesela bizim için hayattaki en önemli sorular nedir diye baktığımızda, etrafımızdaki insanların genel olarak sohbetlerine, muhabbetlerine baktığımızda işte dövizin mi altının mı yükselişe geçtiği ya da bu senenin moda renklerinin ne olduğu, işte hafta sonu oynanacak derbi maçının e, takımlarda hangi futbolcuların oynadığı ya da işte nasıl sonuçlanacağı, vizyondaki filmler, bunlara e, ne kadar puan verildiği.
Evet. Ki bu aralar çok konuşuluyor. Hı hı. Hangi filmler vizyona girmiş, yeni çıkan şarkılar.
Bakın sadece bir film izlemek için yani bir buçuk iki saatliktir aşağı yukarı e, ortalama filmler.
Hı hı. Hı hı.
Bir buçuk iki saatlik bir film izlemek için günlerimizi, saatlerimizi veririz. Daha önce o filme gitmiş arkadaşlarımıza sorarız. İnternet sitelerine girip o filme verilen notlara, yorumları okuruz.
Hı hı. Oyunculara, yönetmenine, her şeye bakarız, inceleriz.
Yani alt tarafı bir film izlenecek. Yani o anda işte belli konularda diyelim ki e, işte bir komedi filmi olabilir, eğlenecek insanlar ya da farklı bir aksiyon filmi olabilir, bir macera yaşayacaklar vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Yani her şeye vakit bulabiliyor insan. Bakın gün boyunca ne kadar çok gazete, ne kadar çok e, kitap okuyoruz, sosyal medyaya giriyoruz sabahtan akşama kadar, işte Twitter, Facebook, buralarda insanlar neler yayınlamışlar bunlara bakıyoruz.
Değil mi?
E, mesajlaşıyoruz arkadaşlarımızla, hafta sonu için planlar yapıyoruz. Bakın her şeye vakit buluyoruz aslında. Ya dolayısıyla kendimizi kandırmayı bırakmamız lazım. Yani insan her şeye vakit bular, bulurken e, o kadar yoğun çalışıyorum ki ibadet etmeye ya da Allah'ın benden e, isteklerini yerine getirmeye vakit bulamıyorum demek çok yakışıksız oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, şunu anlamak gerekir. Yani hayatta Allah'ın insandan istediklerini yerine getirmesinden, e, insanın yerine getirmesinden daha önemli hiçbir şey yok.
Evet.
Dolayısıyla insan eğer ki çalışma ortamı, çalışma saatleri ibadet etmesine engel oluyorsa işini değiştirebilir.
Hı hı.
Çünkü dikkat ederseniz bakın insanların büyük çoğunluğu ne kadar zor şartlarda çalışıyor olursa olsun daha yüksek maaşlı ve daha zor şartlarda bir işi olduğunda o işi tercih edebiliyor. Neden o zaman daha az bir maaşla daha esnek çalışma saatlerinde çalışmayı kabullenmiyor hiçbir insan ve bu sayede ibadetlerinde vakit ayırabilmeyi kabullenmiyor?
Evet. Hı hı.
Yani bu kadar basit midir şu dünyevi elde ettiğimiz menfaatler, e, Allah için yapacağımız veya Allah'ın bizden beklentisi olan bir şey yerine getirmemize bu kadar kolay harcanabilecek türden şeyler midir?
Hı hı.
Yani işte diyorum ya, çok aslında biz e, çok fazla konuda kendimizi aldatıyoruz, kandırıyoruz ne yazık ki. İşte bunlardan bir tanesi dediğiniz gibi çalışmayı bahane etmek, çalışmanın ibadet olduğunu söyleyerek e, gerçek manada ibadet olan şeyleri ertelemek.
Hı hı. Şimdi burada demişsiniz ki hem çalışıp hem de ibadet etmek isteyenlerin başına ise gelmeyen kalmaz. Ee, hani onları iş görüşmesi sırasında sizinle mülakat yapan kişiye günün belirli vakitlerinde ibadet etmek için e, hani süre istediğinizde hani bun, bunu hani kimse e, kabullenemez ya da size bu konuda bir kolaylık sağlamaz, değil mi?
Yani şimdi dikkat ederseniz, şimdi evet onu söyledim.
Müslüman bir ülkede yaşamamıza rağmen yani.
Yani yüzde doksan sekizi Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz. Yani Müslümanlık ne kadar uygulanıyor, pratik yansıması ne yazık ki içler acısı ama e, böyle bir ülkede yaşıyoruz.
Evet, o tartışılır. Hı hı.
İnsanlar en azından kendini Müslüman olarak ifadelendiriyorlar ve pek çok insan belirli günlerde, gecelerde dahi olsa e, dini bir takım şeylerin yerine de getirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Yani bizim mesela hiç aklımıza gelmeyecek insanlar bile e, kendi başlarına kalktıkları zaman işte dua edebiliyorlar.
Evet.
Zaman zaman e, ibadet edebiliyorlar, işte belki Kur'an okuyabiliyorlar vesaire.
Hı hı.
Yani aslında din her ne kadar e, hayatımızın merkezinden uzaklaşmışsa da yine birçok insanın bir şekilde kıyısından köşesinden de olsa hayatının bir yerinde bulunuyor aslında.
Tabii dediğiniz gibi önemli günler ve gecelerde.
En azından bir yakını vefat ettiği zaman bazı şeyleri fark ediyor insanlar ya da e, işte dediğim gibi özel günlerde, gecelerde, Ramazan ayında özellikle mesela e, manevi duygular daha fazla, evet daha fazla ön plana çıkıyor ve dikkat ederseniz Ramazan'da mesela işte oruç tutmak daha e, kabul edilebilir ya da daha normal karşılanabilir bir şey e, haline gelmiştir.
Hı hı. Hı hı. Evet, değil mi? Herkes ne kadar böyle dine yönelmiş oluyor. Hı hı. Hı hı.
Ama mesela namaz kılan insan daha farklı bir gözle yaklaşılır o insana. Yani o insan sanki böyle hani daha dinci veya daha dindar gibi algılanır.
Hı.
Halbuki o da ibadettir, o da ibadettir.
O da ibadeti.
İkisi de yapılması gereken ibadetlerdir.
Hı hı.
Öyle bir örnek vermiştim. Yani yüzde doksan sekizi Müslüman olan bir ülkede e, muhtemel ki Müslüman olan bir yöneticiyle ya da bir e, iş yeri sahibiyle, genel müdürüyle bir mülakat yaptığınızı, e, gerçekten de iyi bir C V, C V'niz, bir özgeçmişiniz olduğunuzu hayal edelim.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, bu mülakat esnasında günün belli saatlerinde e, ibadet etmeniz gerektiği ve bununla ilgili e, gerekli ortamın sağlanıp sağlanamayacağını ya da bu ortam sağlanamıyorsa da kendisine e, kısa da olsa bir izin verilip verilmeyeceğini sor, sormuş olun.
Hı hı.
Yani dedim ki ne kadar iyi bir iş geçmişiniz olsa da, ne kadar işte üç dört tane yabancı dil biliyor olsanız da, ne kadar iyi tecrübeniz olsa da muhtemelen pek çok insan bu noktada size çok farklı bir gözle bakacaktır, çok farklı yaklaşacaktır.
Hı hı.
Ya da e, şöyle esprili bir yaklaşımda bulunmuştum. Bir anda çok büyük din alimi olacaktır bu insanlar, karşınızdaki insanlar ve işte bak çalışmak da ibadettir. Ya da e, biliyorsun işte e, dinimizde namazların kazası vardır.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi iş yerinde kılamazsın ama akşam eve gidince namazını kılarsın.
Akşama gidince kılın. Hı hı.
Dolayısıyla iş zamanı iş var, e, fırsat bulduğun zaman ibadetini yaparsın şeklinde tepkilerle karşılaşırsınız dedim.
Hı hı.
Ya bu ne kadar içler acısı bir şey aslında.
Doğru.
Yani düşünebiliyor musunuz? İnsanın e, en tabii hakkı olan ibadet etme hakkı neredeyse işte yüzde doksan sekizi Müslüman olan bir ülkede imkansız hale gelmiş. Yani işte özellikle camilerde bugün biliyorsunuz hani kadınlara ayrılan yerler, kadınların ibadet etmek için camiye gittiğinde yaşadıkları zorlukları biliyoruz. Yani tamam, Diyanet İşleri Başkanlığı gerçekten son yıllarda bu konuyla ilgili önemli atılımlar yaptı, güzelleştirmeler yaptı gerçekten.
Hı hı. Evet, çalışmalar yaptı. Hı hı.
Bunları gerçekten takdir etmek lazım ama e, bizim halk olarak bu hani e, mantığı geliştirmemiz lazım. Yani ibadet insanın en tabii hakkı. Dolayısıyla bir insan ibadet etmek istiyorsa yani bütün kapıların açılması lazım o insanın.
Hı hı.
Bazen şöyle bir e, yanılgıya düşebiliyor insanlar. Yani şimdi birisine ibadet etmek için izin verirsek herkes bunu bahane edip kaçamak yapar işten diye.
Başka işlere evet kaytarır.
Halbuki bakın aşağı yukarı bir saatlik bir öğle yemeği e, saati oluyor genelde, yani bir e, fırsat oluyor e, birçok iş yerinde.
Hı hı.
Yani ibadet edecek insan zaten bu vakti kullanır. Önemli olan siz o ortamı oluşturun insanlara.
Hı hı.
Yani en azından daha kolay ulaşabilir olsun insanlar için bu tip ortamlar.
Hı hı.
Ee, yani zaten bunu bir kaçamak olarak yapacak insan yemek yiyeceği saatini kalkıp da ibadete ayırmaz. Yani bu kim samimi kim değil açık bir şekilde ortaya çıkar. Kolaydır aslında birçok şeyin çözümü.
Ortaya çıkar. Kesinlikle.
Ama bizim işte bu e, mantığımızın, bu algımızın e, kökten değişmesi lazım. Yani bunu...
Doğru, biz iş zamanı iş diyoruz.
Evet.
Aynen. Yani ibadetin zamanı başka, iş yerinde ibadet edilmez gibi bir durumumuz var.
Evet.